İyi akşamlar. Koza Anadolu günlük grafik. Biraz önce İpeke videosu yaptım. Şimdi Koza Anadolu İpeke'den bir tık farklı aslında. Yani o biraz daha böyle yukarı, yani dip tarafı en azından biraz daha yukarı gidiyor. İpeke'de böyle çok standart bir alan var. 11 en dipte de o böyle 10.5 civarlarına doğru uzayan. Koza'da o biraz daha böyle yavaş yavaş yukarı yukarı. Yani son zamanlarda bir 12.80'leri takip ettik ama oraya doğru artık düzeltme gelmedi. Biraz daha yukarıdan bir tepki verdi. Tabi gene burada major alan şu 12-12.80 bu kısım takip edilir Koza Anadolu'da. Yani buradan aşağı hareket varsa korkutucu. Yeni bir dip, yeni bir dip yapıyorsa sıkıntı yani orada çok istekli satıcılar vardır demek. O yüzden bir kere major şeyimiz bu, alanımız bu. Onu söyleyeyim. Bu kırılmadıkça da düşüş var demem yani Koza için. Yani genel olarak söylüyorum, bir düşüş var demem. Tabii şu an minor trendler oluyor. Alıyorlar. İşte 13 civarında yükleniyorlar malı. Şöyle bir 15-16 civarında. Çok çabuk da bir satışa geçiyor burada piyasa. Dolayısıyla şimdi bir yukarı hareket, yani 15'in üstünde bir hareket görürsek burada, yani 16-17 o aralığa bakarız. 16-17 devamlı satışların geldiği alan. Oraya doğru bir hareket tamamlayabilir. O yüzden bir 15'in üstünde, 15-20, 15-30'un üstünde bir kapanış almak lazım. Bir kapanış alırsak işte diyorum ya, orada hızlanıyor mu hızlanmıyor mu? Tabii o da önemli. Çünkü bu gittiği zaman ne zaman bir 17'ye doğru uzasa, 16-17 civarlarına. Ben 16 diyorum ama aslında 16-60, 16-70, 17 aralığı olarak alın onu. O aralığa ne zaman uzasa hızlı gitti. <clears throat> Yani alımlar hızla arttı 200 günün geçilmesiyle. Her seferinde de 200 günün geçilmesiyle. Yani bu düşerken düşüş akımında değil. Şu tür yukarı uzandığı anlarda o 200 günün geçilmesi, bakın daha çok daha yeni, hatta şurada 20 Ağustos'a benzer oldu. Fırlattı sapan gibi Koza Anadolu'yu. Dolayısıyla o alana bakılır. Yani hareket varsa 15-24 200 gün şu anda. Kırılıyorsa, kapanışı alıyorsak üstünde bir umut yani, oluyorsa oluyordur. Aşağıda 14 kullanılabilir tabi, destek alanı odur en kısa vadeli için, yani yeni alanlar varsa 14, 14'ün kırılımı tekrar bir 12.80'e kadar uzama getirebilir. Bu alan önemli bir destek alanı. Major olarak zaten onu biraz önce anlattım. Bu tabi şey gibi değil. Onu söyleyeyim, İpeke gibi değil. Bu daha hacimlisi İpeke'nin. Burada biraz daha fazla şey var. Piyasa aktörü var. İpeke'ye giren çıkan sayısı az. Koza'da öyle değil. Koza'da çok hacim kaybetmiyor Koza Anadolu. Bakın İpeke'den farkı o. İpeke pek piyasanın umurunda değil. Ama ne oluyor? Bu gidince o da gidiyor işte. Yani beraber hareket ediyorlar bir nevi. Çok zamanlamaları da benzer.
Burada bakın bir hep şey var. Hep böyle aktif bir piyasa var. Yani hacimlerde o dikkatimi çeker benim. Koza Anadolu'yu açtığım zaman, kıyasladığım zaman diğerleriyle. Bu olumlu. Yani bence bu tür seviyelerin özellikle majör destek seviyelerini kırdırmayan şey de bu hacimlilik. Yani bu BİM'de de böyle. BİM hiç hacim kaybetmedi pandemiden beri doğru düzgün. İşte 60'a geliyor, alıyorlar. 70-80'i doğru da satıyorlar. Her zaman bulamıyorlar da 80'i 70'in üstünde başlıyor ufak tefek çıkışlar. Bu yani bir dinamizm işareti. Yani bir piyasası var demek ki. Bir takip eden bir grup var, bir güruh var. Orada bir alsatçı her neyse yani neticede bir piyasa var. Bu da olumlu, en azından majör destek bölgesinde olumlu yazıyor. Olumlu bir etki yapıyor bana göre. Orada da düşmeyi engelliyor. Yani ufak tefek toparlamış RSI. Kendi ortalamasının altında. 44 çok ideal bir şey değil tabii yani. Ama bir dengeli bir durum var bakalım. Yani şimdilik en azından. MACD henüz al kesmekten bir tık uzak. Özellikle 200 günün üstüne yani 15-24 üstüne bir kapanış olursa muhtemelen burada MACD'de yavaş yavaş al sinyali üretmeye başlar. Dediğim gibi biraz önce o da belki yukarı bir hareket getirebilir. Koza Anadolu'nun durumu bu. Şöyle aslında şey bir firma yani burada bayağıdır uzadı tabii süreç. Haliyle mızmızlanır yani yatırımcı, ona itirazım yok. Ama yani çok da iyi getirisi olan bir firma. Onu da söyleyeyim. Yani 2018'den beri son 3 senedir yaptığı grafik belli. Şurada da bakın benzer bir takılma var. Yani şu grafiğin şu kısmı ile bu kısmı benzer aslında. Çok da farklı değil. Ama uzun sürüyor. Yani 2017-2019 biraz fazla uzun sürüyor. Oradan sonra tekrar yürümeye başlıyor. Umarım yani tekrarlanır. Tarih tekerrür eder. Koza yatırımcısı da sevinir. Herkese iyi akşamlar.